Selam kızlar, selam erkekler, hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün size, size kendimi tanıtacağım. Biraz <laughs> heyecandan konuşamıyorum, yani pardon. <clears throat> Arkadaşlar bugün size kendimi tanıtacağım. Kaç yaşında olduğumu ve e, kaçıncı sınıfa gidiyorum ve kaçıncı yılda doğdum. Hepsini size aydın aydın söyleyeceğim ve en sevdiğim renk ne falan filan hepsini size söyleyeceğim. O zaman hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Bu arada şimdiden söyleyeyim, bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecan falan filan olabilir. Haberiniz olsun. Neyse, o zaman videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, benim ismim zaten bunu herkes zaten biliyor artık. Benim ismim Merve. on altı yaşındayım ve onuncu sınıfım. Ve iki bin dokuzuncu yılda doğdum. iki bin dokuz. iki bin dokuzuncu yılda doğdum falan filan öyle arkadaşlar. Ee, on altı yaşındayım böyle. onuncu sınıftayım. Bu arada her zaman artık video gelecek. Her zaman demeyelim de arada falan falan filan video falan gelecek. Ee, çünkü haftada bir defa gelir diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar biraz dersler, e, okullar falan açıldığı için, dersler çok olduğu için, hatta ben onuncu sınıfım ve acayip zor. Neyse. Böyle arkadaşlar, onuncu sınıf olduğum için acayip ama acayip zor. Hatta ders falan yaptığım için biraz çok meşgul oluyorum. O, o yüzden kusura bakmayın, aktif de olamıyorum ama elimden gelerek sizin yorumlarınızı kalpleyeceğim. Yani kalp atacağım. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Hepsini yapacağım. Size hem like atacağım hem de <laughs> abone olurum bazılarınıza böyle. Neyse, bu kadardı. Bu ilk videom olduğu için dediğim gibi çok heyecanlıyım. Bu arada böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela kapak fotoğrafı nasıl yapılır? E, video editlemesi nasıl yapılır? Fotoğraf editi nasıl yapılır? İsterseniz yorumlara söylersiniz. Ben de, e, ben de yaparım, yani yapmaya çalışırım. Çünkü biliyorsunuz söylediğim gibi dersler falan çok olduğu için meşgul oluyorum. Hatta bu videoyu zor za <laughs> konuşamadım. Bu videoyla zor çekiyorum çünkü dersim biraz çok olduğu için dersimi yaptım ve çektim, hala bunun editlemesi falan filan var. O yüzden geç yüklenebilir. <laughs> Neyse. Ben çok boş yapıyorum. Çok boş yapan kızım değil mi? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar böyle. Bu arada bazılarınıza aboneyim. Mesela Elodie'ye aboneyim. <laughs> Şimdi abone olduğum kişileri söylemeyeyim. İşte tek Elodie'ye abone değilim bu arada. Bazı Tokutobularda zaten aboneyim. Daha çok izlediğim Tokutobular aboneyim. Ve beğendiğim Tokutobularda gerçekten var. Hatta onları da söyleyeyim. Beğendiğim Tokutobular e, Elodie, Lisa falan filan öyle arkadaşlar.
Bayağı çok var bu arada ama onları sonra artık söylerim. Ee, şimdi bunu söyleyecektim. En sevdiğim renk ne? En sevdiğim renk zaten arkadaşlar bunu söylemiştim. Toplulukta en sevdiğim renk beyaz ve siyah. Böyle yani beyaz siyah, yani düşünecektiniz ki pembe, mavi falan filan diyecek ama artık ben onu küçük zamanda seviyordum yani. Ama mavi de seviyorum bu arada, haberiniz olsun. Böyle. İşte başka ne diyebilirim işte bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar size hemen karakterimi göstereyim. Zaten görmüşsünüzdür. Karakterim böyle arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz karakterimi de. Neyse. <clears throat> Sesim battı ya. Arkadaşlar ben hasta oldum galiba. <laughs> Neyse. <laughs> Hasta oldum ya. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Başka ne dememi istersiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ee, bu arada dediğim gibi az önce böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada kim isterse yorumlarda yazsın. Arkadaş alalım mı olalım mı? Arkadaş alalım mı falan filan e, söyleyebilirsiniz yani öyle şeyler. Yani hemen kabul ederim. Yani çünkü hala kanalı yeni açtığım için hiçbir arkadaşım yok. O yüzden arkadaş edinmeye çalışacağım. Yani beni seversiniz. Yani yani size kalmış yani. Bana arkadaş arkadaş olalım mı dersiniz hemen kabul ederim bu arada, haberiniz olsun. Yani şimdi herkes burada arkadaş olalım arkadaş olalım yazacak. Neyse. Hala yeni tukutuburum. Ee, ama sadece şunu söyleyeyim. Beni seveceksiniz çünkü e, her yorumunuza kalp atacağım. Yani böyle <laughs> her yorumunuza kalp atacağım. Çok boş yapıyorum ya. Allah Allah. Çok boş yapıyorum bu arada. Neyse. Evet arkadaşlar. Zaten az önce ne başka ne söyleyeyim ya. En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek ne olabilir? Bir düşüneyim neyi seviyorum ben. Hmm, sarmayı da severim. Ne bileyim böyle. <laughs> Böyle söyleyeyim. Sarma seviyorum. Çiğ köfte seviyorum. Ee, makarna seviyorum. Öyle seviyorum öyle şeyler. Neyse. Ee, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Ben <laughs> hala ders yapacağım. Neyse arkadaşlar. Söylediğim gibi böyle arkadaşlar. Başka ne söyleyeyim? Yorumlarda yazmayı, soru cevap diye bir video oldu. Neyse bu benim ilk videom hala. Yani samimi kızım böyle söyleyeyim. Haberiniz olsun. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. İnşallah beni seversiniz. Sizi öptüm. Bay bay.